Fed'in yani bu kararının ve izleyeceği politikanın, çünkü enflasyon konusunda mücadele etmeye devam edeceğini, resesyon pahasına burada da ısrar edeceğini anlıyorum ben. Bunun altın üzerine etkisi ne olur, ne öngörüyorsunuz?
Şimdi altın konusunu veya herhangi bir varlığı aslında konuşurken onu tek bir doğru varmış, denklem her zaman aynı çalışır gibi tartışmamak lazım diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü altında bence bu çok yapılan bir hata, çok yaygın bir şekilde.
Çok doğru.
Şimdi Fed 2002 yılında faizler 1 iken bunu 5.25'e kadar çıkardı.
Hı hı.
Ve aynı dönemde altın grafiğini açarsanız 200 dolarlardan 700 dolarlara doğru bir hareket olduğunu görürsünüz. Dolayısıyla bunu örneğin hisse senedi için de söylüyorlar.
Hı hı.
İşte faizler artarsa hisse senedi düşer. Bir defa böyle bir denklem yok. Yani böyle bir denklem olsa hepimiz zengin oluruz zaten. Piyasanın ne yapacağını çok rahat görürsünüz. Burada özellikle faiz konusunda bakılması gereken konu reel faizlerin hareketidir. Yine bunu dün ben Twitter'da da bir grafik olarak paylaştım. Altında reel faizleri üst üste koyarsanız neredeyse tamamen beraber hareket ettiğini görürsünüz. Neden? Çünkü bir alternatif getiri söz konusu. O alternatif getiri yüksek olursa altın taşımanın çok fazla bir anlamı yok. Düşük olursa altın taşımak daha anlamlı hale geliyor. Bu birinci altını çizmem gereken nokta. Şimdi ikinci nokta şu. Altın 2000 yıldır, 3000 yıldır parasal sistemin merkezinde olan bir varlık. Dolayısıyla enflasyon dediğimiz zaman parasal sistemde altın üzerinde kurulduğu için hemen sığınılabilecek bir liman. Hatta işte meşhurdur, her zaman derler şu kadarlık bir altınla tarih boyunca bir erkek takım elbise, işte zırh vesaire giyim hep standarttır. Alım gücünü hiçbir zaman kaybetmez. Bu doğru bir gösterge olsa da Bretton Woods'tan sonra altının parasal sistemin merkezindeki rolü ortadan kalktı. Belki çevrede hala rolü var ama ortadan kalktı. Dolayısıyla dönüp 1970'ten önceki döneme bakıp ya altın enflasyonda yukarı gider gitmedi demek manipüle ediliyor demek de bana çok doğru değil gibi geliyor. Çünkü enflasyona yönelik 2000'li yıllarda bir yığın enstrüman var.
Hı hı. Hı hı.
Yani konut aldığınızda da enflasyondan sizi koruyabiliyor. İşte enflasyonla koruyan tahvilde aldığınızda koruyabiliyor. Bir yığın enstrüman var. Dolayısıyla bunu da bir kenara koymak lazım diye düşünüyorum. Tarih, dünya değiştikçe enstrümanlar da değişiyor. Bu gözle baktığımızda Fed son 6 ayda reel faizleri -1'den +1'e çıkardı. Çok hızlı bir hareket. Yüksek bir reel faiz değil ama hareketin hızına baktığınızda çok hızlı bir hareket.
Hı hı.
Ve geçtiğimiz haftaya kadar 3,5'ta Fed'in tamam diyeceğini düşündüğümüz için reel faiz hareketinin de sonuna yaklaştığımız görüşü vardı. Bu görüş enflasyonla beraber sarsılınca altında dayak yedi. Ben şöyle bakıyorum. Altın fiyatları Fed'in şu andaki stratejisinden negatif etkilenmeye devam edecek. Ama bir, eğer 4,5 seviyesi tavan olursa, iki, bazı öncü göstergelerde enflasyonda çok hızlı bir geri çekilme olabileceğini görüyoruz. Bu doğru çıkarsa birkaç ay altın hırpalandıktan sonra rahatlamaya başlayacaktır. Çünkü reel faizlerdeki yükseliş bitecek diye düşünüyorum. İkinci nokta, hemen onu da söyleyip bitireyim, çok uzun konuştum. İkinci nokta da şu, hala bir jeopolitik risk primi var. İşte bugün Rusya'nın o açıkladığı kısmi seferberlik vesaire ve bu risk primi maalesef düşmeyecek. Yani ben bir barış imzalansa bile bu gerginliğin, global gerginliğin, Batı ve diğerleri diyebileceğimiz gerginliğin devam edeceğini düşünüyorum. Dolayısıyla altına biraz da o gözle bakarsak, hani Fed'in yaptıklarından bağımsız belli ölçüde portföylerde olması gerekir diye düşünüyorum.
Evet.
Buyurun Şeref Bey.
Şimdi benim merak ettiğim şu, enflasyonun bu kadar yüksek olduğu bir yerde insanlar liradan adeta kaçarcasına kendilerini bir yerlere atıyorlar Can. Nereye atıyorlar işte? Konut, araba, değil mi? Saat bile, hatta Doğu Bank İşhanı'na gittim. Orada saatime bir kordon alacaktım. Oradaki adam söylüyor ki şu anda diyor en kıymetli şey birkaç saat çıkardı bana. Bunun fiyatı diyor 1200 dolar civarındaydı. Ben şimdi şunu 5500 dolara satıyorum. İmitasyonu, gerçeği vesaire. Oraya bile kaçış olmuş. Borsa aynı şekilde ki son olaylarda biraz bunun da şeyi var. Yani dolarizasyon yanı sıra bir de borsaya da gidiş var. Dolar öyle, euro öyle vesaire öyle. Tam da bu noktada altın, tam da bu çerçevede bir alternatif yatırım aracı, hele gerilim zamanlarında çok daha ön plana çıktığı haliyle insanların bana sorduğu soru şu: altın niye kardeşim yeterince çıkmıyor bu hengamede her yer yükselirken? Bir de asıl merak ettiğim Şant'ın yorumu burada ne olur? Bir dip beklentisi var altında, içeride bir yere gelecek, vuracak ve ondan sonra tekrar yukarılara doğru gidecek. Böyle bir dip öyküsü nedir? Ve bunu nasıl izah ediyorsunuz? Buyurun efendim.
Şimdi hatırlarsanız 2011'de 1950 seviyesine kadar yükseldi. Ondan sonra da 1040'a kadar geriledi. Ben bu kadar büyük bir düşüş olacağını şu anda zannetmiyorum. Az önce söylediğimden dolayı bence reel faiz yükselişi biraz daha devam edecek ama orada sonuna yaklaştık. Yani Fed Agresif olmak zorunda ama enflasyon verileri önümüzdeki 3. aydan itibaren rahatlatmaya başlayacak. Bu altına bir destek verecektir. Böyle baktığımda ben 1680'in hemen altındayız. O yüzden 1680 kırıldı diye düşünmüyorum ama 1680'in altında biraz vakit geçirirsek 1560'lar civarı bence hiç yoksa eğer altınınız bakmak için, altın almak için mantıklı bir seviye diye düşünüyorum.